Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kendimi tanıtma videosu çekeceğim. Adım Buse, soyadım Halıcı. Dörde gidiyorum. 10 yaşındayım. Ne diyeyim başka? En çok sevdiğim yemek kuru fasulye pilav. Hobilerimden bahsedeyim birazcık. Oje sürmeyi severim ama şu an tırnaklarımda yok. Oyunlardan geçeyim. En çok sevdiğim oyun ZBK. Yani zile bas kaç. Saklambacı da severim. Başka en çok sevdiğim yemek kuru fasulye pilav. Dedim mi hatırlamıyorum. Şimdi TikTok hesabımı takip ederseniz sevinirim. Şurada benim TikTok hesabım. Şurada ablamın. Şurada da Instagram var. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Video beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğerki videomda makyajlarımı tanıtma videosu çekeceğim. Hoşçakalın.